Meteorolojiden önemli uyarılar var. Yeni haftada yağışlı havanın etkisine gireceğiz artık. Hafta sonu zaman zaman etkili olan yağmur yarından itibaren yerini sağanaklara bırakacak sevgili izleyenler. Özellikle çarşamba ve perşembe günleri ülke genelinde kuvvetli yağış bekleniyor.
Sağanak yağışlar da kapıda.
Yağmur yağar, yağması da lazım.
Yağsın artık yağmalı.
Şemsiye var mı?
Yok, ben ıslanmayı seviyorum.
Aslında bugün havada yağmur yok ama tedbir aldık mı yine de?
Tedbir tabii her zaman. Yanımızda üst yağmurluğumuz var, alt yağmurluğumuz var.
İstanbul'da bir yağmur bekliyoruz yani.
Kış şimdiden yüzünü gösterdi. Beklenen yağış bu hafta geliyor.
Bakın İstanbul'da hava bugün parçalı bulutlu, biraz da güneşli. Ancak ben her ihtimale karşı yanımdan şemsiyemi ayırmıyorum. Bu hafta içinde sağanak yağışlar kapıda. Siz siz olun, şemsiyesiz asla dışarıya çıkmayın. Uzmanlar özellikle çarşamba ve perşembe günlerine dikkat çekiyor.
Şemsiyem var.
Gösterelim şemsiyemizi. Demek ki sadece şemsiye ile tedbir alan biz değiliz. Bakın şemsiyemizi yanımızdan ayırmıyoruz.
Her zaman olur yani benim yanımda.
Yağmurlu havaları romantize ediyoruz. Kitap okuyoruz.
Şemsiyemiz de yanımızda olacak.
Yarın batı bölgelerinde parçalı bulutlu hava hakim olacak. Salı gününden itibaren yerini sağanak yağışlara bırakacak.
Sıcak hava sevmiyorum genel olarak. O yüzden artık böyle bir gelsin soğuklar yani.
Hava nasıl? Sıcak mı, serin mi?
Bazen iyi, bazen serin.
O yüzden yanımızda ceketimiz
var.
Hava güzel de mont giymek lazım.
Perşembe haftanın en kritik günü. Ülkenin büyük kısmı yoğun yağış alacak. Uzmanlar sağanak yağışların sel ve su baskını riskini arttıracağını öngörüyor.
Yağsın, barajlar falan dolsun. İçimize tişört, üstüne sivit, üstüne yanımıza böyle taşıyoruz.